Koyardık.
Doğum gününde iki tane arkadaşım altın taktı. O bir tane altın kayboldu gitti.
Bir tanesi gelmiş.
Bir tanesi gelmiş. Oysa ki ne güzel iki tane altını bozdurup bozdurup harcayacak. <laughs> Şaka. Tabii ki de Allah'ım kimseyi o şeye düşürmesin.
Altınım nerede demesin, ben görmedim.
Altınım nerede Kader abla?
Görmedim vallahi, haberim yok benim.
Kader abla altınım nerede?
Ben görmedim, orada oturuyordum.
Rabia nerede altın?
Aa, bilmiyorum.
Dilda uyansın, dur Dilda'ya soracağım. Dilda niye uyanmadı hala?
Geç mi uyudu?
Ha? Ne?
Dilda abla.
Dilda! Dilda! Yaşıyor musun?
Ah. Dilda altınım nerede? Altınım.